Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baturay. Bugün sizlerle yine bir aptal oyun oynayacağız. Bu aptal oyun aslında pek aptal bir oyun değil. Çocukluğumda çok sevdiğim bir oyun arkadaşlar. Babayı Kızdır. Çoğunuz biliyorsunuzdur zaten. Bir de bunun Noel Baba'yı Kızdır versiyonu vardı ama onu Enes çekti, bunu da ben çekeyim dedim. Çok eğleniyordum gerçekten oynarken. Şimdi birazcık oynadım, hatırladım oyunu, yapılacak şeyleri azıcık hatırladım böyle. Şimdi deneyelim, hadi bakalım. Babayı kızdırabilecek miyiz bakalım. Full çabuk kızdırmaya çalışacağım ama zor yani, genelde olmuyor yani, bilmiyorum o kadar. Ama baya baya kızdırabileceğime inanıyorum. Hatırladım çünkü biraz. Hatta şöyle şu bardağı kıralım. Bardağı kırarak başlayalım. Ondan sonra oturduğu yere kaktüs koyuyoruz böyle. Aha da böyle. Bardak elinde kalıyor. Ufak bir kızdırma oluyor. Sonra ne yapıyorduk? Şu acıyı şuna koyuyorduk galiba. Cornflakes. Evet. Cornflakes yazıyor değil mi onun üstünde? Evet, tamam. Tamam. Çakmakla gazete yanmıyor. Gazete yanmıyor. Bura Buralarda bir şey yapılmıyor. Çakma. Aa, buraya yaktık. Orası neye yarıyordu acaba? Bir şeye yaramıyor. Tamam, dur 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 dur. Ha, acıyı getirecek şimdi, tamam. Bebek bebek. Ha, arabası düşürüyordu bunun, evet hatırlıyorum onu. Ama bir işe yarıyor muydu acaba? İyi abi, hayır ama birazcık çıkarttık ama pek bir işe yaramadı. Aa, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Şöyle bir şey vardı bir de, evet. Oğlum başaramadım, dur dur dur. <laughs> Ağzına sıçayım, yanlış yere tıklayıp tıklayıp duruyorum. Şimdi anahtarı bulamayacak, yine birazcık sinirlenecek ama yarıyı bile dolduramadık ya. Bir dakika, hareketlerini iyice bir izleyip böyle cidden hatırlayıp böyle yapmam gerekiyor. Çünkü eskiden baya baya dolduruyordum böyle neredeyse sonuna kadar. Çok kötüydü bu ya. Tamam dur. Dur dur, çok kötüydü bu. Demin bile daha iyi yapmıştım videoda değilken. Unuttuğum bir şeyler oldu, dur. Videoda değilken bile daha iyiydi, dur. Şimdi yapacağım. Şimdi daha iyi yapacağım. Çubuğu fullleyeceğiz ve babayı kızdıracağız. Baba kafayı yiyecek. Merak etmeyin arkadaşlar. Bir dakika, daha iyi şey vardı. Bir dakika bir dakika. Bir, bir, bir dakika, şimdi bir izleyeyim ben şöyle bir hareketlerini. Tamam, kahveyi alıyor. Şuraya git. Aa, hatırladım. Hatırladım. Çuva, şimşek çaktı. Tamam tamam tamam. Şimdi hallediyoruz. Beyler var ya, harbi ağzına sıçacağız şimdi. Baba, babanın kusura bakmasın baba. Ağzına sıçacağız babanın. At oğlum şunu yere. Isıt. Evet, kahveyi, kahveyi ısıtıyorduk. Kahve yalnız. Tamam, çok iyi. Kaktüsü buraya koyuyorduk. Evet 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 evet. Oldu mu? Oldu mu? Doğru mu hatırladım? Bir dakika, bir şeyleri yanlış yapmıyorum değil mi? Tamam, evet, ilk adım buydu. Şimdi sıcak kahve içecek galiba. Evet. Süper süper süper. Bakın tek bir hamlede demin yaptığımızda hepsinin bedelini çıkardık resmen şu hamlede. İkiye katladık onu bir de bu şekilde. Şu anda çok iyi gidiyoruz. Bu el olacak arkadaşlar. Bu el ol... Is yan yak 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 yak. Evet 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 evet. Evet. Şu anda çok iyi lan. Çok hoşuma gitti şu anda. Şuna bir daha takılabilir. Evet, bir daha takıldı. Mükemmel gidiyorum şu anda. Şu anda çok mutlu oldum. Çocukluğum aklıma geldi lan resmen. Tamam. Şunu getir şimdi bir de. Abi süper oldu yalnız bu. Ha bir de şunu şuraya atıyorduk. Şunu şuraya at. Tamam.
Yine acıyı yedi. Tamam, güzel güzel. Ama çok olmadı be. Yine fullleyemedik. Full'e yaklaşamadık yine. Bir şeyler daha vardı ama hatırlamıyorum. Bir dakika. Şimdi iyice bir gözden geçirmem gerekiyor. Bir dakika. Ne yaptı? Oraya geliyor. Kahveyi dolduruyor. Geri düşüyor. Ondan sonra onu getiriyor. Şu kediyle de bir şey yapılıyordu. Kedi de Kediyle de şey... Aa, hatırlıyorum. Vallahi hatırlıyorum. Bak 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 bak. Ağzına sıçacağız şimdi. Baba var ya baba. Baba siktim seni, kusura bakma. Bu benim babam değil. Oyundaki babayı yani. Tövbe tövbe. Hadi bakalım. Bo- boku yedin. Baba kardeş, kusura bakma. Ağzına sıçtım senin şimdi. Şimdi senin ağzına sıçtım. Şunu hemen seri seri. Evet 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 evet. Onu da koyduk, güzel. Aa, ısıtmayı unuttum. Unuttum değil mi? Vallahi unuttum, ağzına tüküreyim. Tamam, son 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 son. Şimdi hallediyorum. Şimdi hallediyorum. Kusura bakmayın, ısıtmayı unuttum. Isıtmayı unuttuk. Şimdi hallediyorum. En baştan ısıtalım. Evet, çok güzel. Şimdi bunu buraya koyuyoruz. Ondan sonra kaktüsümüzü masaya koyuyoruz. Bebek bebek bebek, at arabanı. Tamam, güzel. Şurada bir şeyler yapılıyordu ama. Güzel gidiyoruz şu anda. Makas orada. Acı biberimizi döktük. Kediyi de yakacağız. Hatırlıyorum. Kediyi de yakacağız. Müthiş olacak. Bebeğin şeyini de durmadan düşürürsek müthiş olacak. Şimdi gidip kafa atacak. Sonra telefon geliyor. Aa, kabloyu söktüm. O ne işe yarıyordu acaba? Aa, bir dakika, düşmedi. Yere düşmedi. Aa, araba bukta kaldı. Vallahi saymam. Bir dakika ya, yere düşmedi. Saymıyorum. Bir daha bir daha bir daha saymıyorum. Kusura bakmayın, saymıyorum. Arabadan yere düşmedi. Mal mal hareketler yaptı hatta böyle. Isıt. Ee, ne yapıyorduk? Kafam karıştı. Tamam, böyle böyle. Evet, her şey güzel. Bebek, arabanı at yere. Kusura bakma bebek. Tamam, sıcak kahve içiyor. Şimdi buraya takılırsa çok müthiş şeyler olacak. Aa, acıyı dökmeyi unuttum. Acıyı dök. Kıpkırmızı oldu. Aa, öyle tükürürsün işte. Sabah sen bana bağırmıyor musun? Ah, senin ağzına sıçtım. Ağzına topumun topu. Konuşamadım. Sen kime bağırıyorsun lan? İt. Kaktüsü oturturlar öyle. Yazık lan adama. <laughs> Her şey yolunda gidiyor şu anda. Ah bebek, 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 arabanı düşürdük. Ah be, bir daha düşecekti ya. Neyse, şu anda hatırlamak daha önemli. Hayır, kediyi yak. Tamam, kediyi de yaktım. Bir kere daha, bir kere düşürmeyi ıskaladık arkadaşlar. Bir kere daha düşürebilseydik şu anda çok büyük puanımız vardı. Bakalım, düşmüyor değil mi? Düşmüyor. Kedi geri gelecek. Evet evet evet. Şeyini yakıyor. Hayır! Hayır! <laughs> Adam gitti. Yazık oldu.
Hayvan gibi arttı. Arabaya basıp düşseydi şu anda fulldü. Harbi arabaya basıp düşseydi şu anda fulldü. Bir de anahtarı mikrodalga mıydı ya? Anahtara daha iyi bir şey yapılıyordu ya. Vallahi daha iyi bir şey yapılıyordu anahtara bak. Bu kadar yetmiyor. Daha gıcık eden bir şey vardı böyle. Resmen şey bunun. Hatırlıyorum böyle bir minimum şeyi vardı, bir de kocaman şeyi vardı. Mesela bardağı kırmak minimum. Bardağa sıcak kahve dökmek maksimum kızgınlığı. yüz kırk sekiz puan yaptık bak. Bir de arabada arabayla düşmedi bir kere. Iskaladık onu. Şimdi fullleyeceğim. Bu da son oyunum zaten. Merak etmeyin. Bu sefer bende arkadaşlar. Fullleyeceğim şimdi. Şu çakmakla bir şeyler oluyordu ama. Bak bu anahtarla bu çakmak bir şey yapabilir. Gerçekten yapabilir. Dur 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 dur. Şurayı yakmayı unuttuk. Tamam evet yaktık. Şurayı şunu koy, şunu şuraya koy. Acı biberi yak. Tamam. Isındı değil mi o? Tamam dur dur dur. Bebek bebek kalk bebek. Hah bebek tamam. Şimdi ha, iç bakalım onu. İç bakalım. Göt. Ne oldu? Adam turuncu oldu. Oh böyle yapışırsın yere. Bebek arabanı bir daha atmak gerekiyor bebek. Kusura bakma rahatsız ediyorum. Acı acı şey kah Bah, konuşamadım yine. Acı kahvaltısını da hazırladık. Götüne kaktüs de girdi. Çok iyi gidiyoruz şu anda. Şu anda cidden iyi gidiyoruz. Bir daha düştü. Dediğim buydu işte. Unutmuştuk bunu bak. Bir daha at hatta belki bir daha düşer. Bebeğin arabasını. Daha gazeteyi açmadı bak. Şimdi gazeteyi açtı. Tamam. Kedi. Kedi ne olur. Oh. Son anda bir daha oynamak istemiyorum çünkü. Her şeyi bu kadar. Ne oldu ya? Abi illa bir daha oynatacak ya. Dur dur şunu deneyeceğim bir dakika dur. Anahtarla. Aha vallahi oldu, vallahi oldu. Ağzına sıçtım. Ağzına sıçtım. Fullledim bu sefer. Bu sefer fullledim. Kediyi ıskalamasaydık fulldü. Kediyi ıskalamasaydık fulldü. Son kez oynayacağım. Gerçekten son kez. Aa, erken ısıttık. Tamam ya tamam. Bak çok iyi oldu bu hatayı yapmamızda. Yoksa boşu boşuna bir daha oynayacaktık. Bak son oynayışım. Her şeyi yapıyorum artık. Bu sefer her şey olacak sırayla. Düğmeyi yak. Sen sabah bana bağırıyordun değil mi? Göreceksin şimdi sen. Dur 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 dur. Bebek. Her şeyi bebek planlıyor bence aslında. Bence buradaki bütün suçlu bebek. Bütün pislikleri bebek planlıyor. Tamam. Yapış lan yere. İt oğlu it. Ya. Oh be. Ne koydum be. Tamam bebek arabayı yine at. Adam beli kırıldı adamın. Kaktüse de otur. Oh maşallah yarasın canıma. Acıyı da döktük tamam. Şurada bir şeyler daha var ama acaba ne? Cidden şurada bir şeyler daha oluyordu ama hatırlamıyorum. Bir daha düştü, bir daha düştü. Tamam tamam, arabayı ver bebek, arabayı ver.
Tamam, şimdi gazeteyi tam açtığında böyle kediyi yakacağım. Evet. Şimdi. Tamam. Hadi kedi. Hadi kedi. Beni yarı yolda bırakma kedi. Çok iyi. Vallahi fulluyorum. Vallahi fulluyorum. Müthiş gidiyoruz şu anda. Babanın ağzına sıçtık vallahi. Vallahi ağzına sıçtık. Aha kedi bir daha geri geldi. Oo, pipi gidiyor, pipi gidiyor, pipi gidiyor. Woohoo! Pipi gitti. Pipi gitti. Yazık adamcağıza. Fullledik, vallahi fullledik. Görüyor musunuz çubuğu bak. Çok az kaldı. Şimdi telefon çalıyor bir de. Şu çakmakla şöyle anahtarı şurada ısıt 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 ısıt. Hadi çabuk anahtarı al. Abi anahtarı al. Abi anahtarı al. Sıcak olması lazım ne olur. Ah, yaptım. Vallahi yaptım. Ama ufacık bir çubuk kaldı. Ama o kadar da olsun be. Yapacak bir şey yok artık. Anahtar daha sıcak olsaydı mutlaka o çubuk dolardı ama anahtarı birazcık geç yaptım. yüz seksen puan oldu da. Abi bir dakika, yüz seksen puan maksimum diyor bak. Burada Almancam yok ama maksimumu da anlıyorum yani. yüz seksen Punkte sind das Maximum der kann man aber erst manchmal Herren Versunchen errichten. Also Nochine Runde. Zürük. Zürük yapalım bu sefer. Bakalım ne oluyor. Heh, ana menüye döndük. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Full, çubuğu fullledik resmen. Çocukken de yapıyordum zaten. Hatırlaması birazcık zor oldu. Bayağı <laughs> oynamak zorunda kaldım. Oyundan önce de baktım aslında. Ama gerçekten zor hatırladım. Noel Baba'yı da oynayasım geldi şimdi ama artık yap, çekilmez o. Enes çekti çünkü. Ee, yapacak bir şey yok. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer aptal oyunların serisinin devamı için like ve yorum atmayı unutmayın. Saçmaladım, çıkışı baş-, başaramadım. Başaramadım. Çık.